Arkadaşlar merhaba. Anlatım bozuklukları konusunda e, yapısal bozukluklara geçiyoruz. Anlamsal bozukluklar kısmını işlemiştik. Peki burada neler vardı bir hatırlayalım. Mesela mantık hataları demiştik, anlam belirsizliği, sonrasında gereksiz sözcük kullanımı, sözcüklerin yanlış yerde kullanımı anlamsal bozukluklar içerisine giriyordu. Yapısal bozukluklarda ise ben neye bakıyorum? Dil bilgisi hataları. Yani sana aslında anlamsal bozukluklar daha kolay geliyor fakat yapısal bozukluklar daha kolay. Neden? Çünkü burada bakacağın şey zaten öge konusunu işledin. Ögede bir eksiklik var mı? Özneyle yüklem uyumlu mu, uyumsuz mu? Sonrasında çatıya bakıyorsun, etken, edilgenlik, ek yanlışlığı var mı? Ya da tamlama eksikliği var mı? Bundan dolayı daha kolay. O zaman dikkatli dinliyoruz. Özne yüklem uyumsuzluğu diyoruz. Şimdi özne topluluk ismi ise yüklem tekil olur. Topluluk ismi neydi? Bir hatırlayalım. Mesela ben ne diyordum? Burada takım kelimesini vermiştim ama sana orman desem birden fazla ağaç, değil mi? Yani bir kelimeyle birden çok varlığı kastediyorsan topluluk ismi olmuş oluyordu. O zaman bizim takım sahaya çıktılar kelimesi cümlesine baktım. Öncesinde maddemi tekrar bir okuyayım. Özne topluluk ismi ise yüklem tekil olur. Buraya baktığımda bizim takım sahaya çıktılar. Topluluk ismi var mı cümlemde? Evet var. Takım. Peki yükleme bakıyorsun, yüklem çıktılar. Peki çıktılar kelimesinde çoğul eki var mı? Lerler ekini gördün. Peki sana ne diyor? Topluluk ismi ise öznem yüklem tekil olmalı. O zaman sen burada bizim takım sahaya çıktılar diyemezsin. Sahaya çıktı olması gerekiyor. O zaman çoğul ekini yok ediyorsun. Peki takımlar nihayet sahaya çıktılar dersen olur mu? Bak burada topluluk ismi çoğul eki alıyorsa yüklem de alabilir diye bir maddem var. Peki takımlar kelimesine baktığında takım evet topluluk ismi. Peki çoğul eki almış mı? Lerler eki var mı? Evet var. O zaman yüklemim benim çoğul eki alabilir. Bu doğru bir kullanım olmuş oluyor. Ordular uzun süredir savaşıyorlar. Peki savaşmak, savaşıyorlar. Yüklemimde lerler eki var mı? Evet. Çoğul eki var. Olabilir mi? Olabilir. Neden? Çünkü topluluk ismi olan özne de çoğul eki almış. Özne insan ve çoğul ise yüklem tekil ya da çoğul olabilir. Öğretmen derken ben bir kişiyi mi kastediyorum? Evet, insan. Çoğul eki var mı? Evet, öğretmenler çoğul eki almış. O zaman yüklemim tekil de çoğul da olabilir. Yani burada öğretmenler öğrencilerin iyiliğini ister de diyebilirsin, isterler de diyebilirsin. Hata yapmış olmuyorsun. Neden? Çünkü öznen insan ve çoğul eki almış. Peki işçiler hızlı çalıştılar. Çalıştılar benim yüklemim. Bunu görebiliyoruz. Hadi yönteme göre ilerleyelim. Cümlenin ögelerinden hatırlıyorsun. Bu şekilde özneyi bulalım. Çalıştılar. Çalışan kim? Öznede sıra. İşçiler. Peki işçi kelimesi İşçi kelimesi Ee, insan mı? Evet, işçi derken bir insanı kastediyorsun. Peki işçiler, lerler çoğul ekim de var. O zaman yükleme bakıyorum. Çoğul eki alabilir de almayabilir de. Burada almış, yanlış bir kullanım olmaz, doğru. Şöyle de diyebilirsin. İşçiler hızlı çalıştı. Hata yapmış olmuyorsun. Anlatım bozukluğu olmuş olmuyor. O zaman devam ediyoruz. Özne insan dışı bir varlıksa yüklem her durumda tekil olur. Yani ağaç, evet, E, bitki canlı bir varlık ama insan değil. O zaman ağaçlar bak çok eki de almış. Peki yaprak dökmüşler. Lerler ekini getirebilir misin sen yükleme? Hayır. Tekil olması gerekiyor çünkü. Neden? İnsan dışı bir varlık. Korkular. Evet, korku insan dışı bir varlık mı? Cansız. Evet, insan değil. O zaman e, korkular üzerine gidildikçe azalırlar. Lerler eki getirebilir misin yükleme? Tabii ki hayır. Neden? Çünkü öznem insan dışı bir varlık. Her durumda, bak her durumda tekil olması gerekiyor. O zaman burada her iki kullanım da ne olmuş oluyor? Hatalı. Peki devam ediyorum. Özne insan dışı varlık ise ama kişileş, kişileştirme yapılmışsa özne de yüklemde çoğul olabilir. Peki kişileştirme neydi? Kişileştirme arkadaşlar hatırlıyorsun, insan dışı bir varlığa insana ait özelliklerin verilmesi sanatıydı. Peki bakalım, martılar bize selam getirdiler. Selam getirmek, selamlaşmak insanlara ait bir özellik olduğundan burada kişileştirme sanatına yer verilmiş oluyor. Martılar, evet martı insan dışındaki bir varlık ama selam getirmek yüklemini kullandığımda ben kişileştirme yapmış olmamdan dolayı burada lerler ekini kullanabiliyorum. Peki kelebekler baharın gelişini kutluyor. Kutluyor. Herhangi bir şeyi kutlamak insanlara ait bir özellik olduğundan burada kişileştirme sanatı yapılmıştır. Ve sen ee, kelebekler baharın gelişini kutluyor da diyebilirsin. Kelebekler baharın gelişini kutluyorlar da diyebilirsin. Her ikisi de doğru bir kullanım olmuş olur. Peki bakalım diğer maddeye. Özne olan bazı sözcüklerin anlamı olumlu, bazılarının anlamı olumsuzdur. Bu duruma yüklemin de uyması gerekir. Yani sen geçen hafta hepsi antrenmana gitmemiş derken bir anlatım bozukluğu yapmış oluyorsun. Sen de bak, neden sence? Çünkü burada hepsi derken hepsi, çoğu, herkes kelimelerini kullandığında genelde bunları hatta her zaman olumlu ifadeler için kullanırsın. Peki hiçbiri kimse dersen olumsuz. Yani burada geçen hafta hepsi antrenmana gitmemiş mi dersin? Yoksa geçen hafta hepsi antrenmana gitmiş desen mi daha mantıklı olur? Tabii ki geçen hafta hepsi antrenmana gitmiş demen daha mantıklı oluyor. Peki şöyle dersen yine düzeltmiş olur musun? Geçen hafta hiçbiri antrenmana gitmemiş ya da geçen hafta kimse antrenmana gitmemiş dersen yine doğru bir kullanım yapmış olursun. Yeter ki olumluluk ya da olumsuzluk açısından bir hata olmasın.
Özne, belgisiz zamir, belgisiz sıfat, topluluk bildiren bir isimse yüklem tekil olur. Belgisiz zamir neydi? Zamirler insanın ya da kişinin ismin yerine kullanılan e, kelimelerdi. Peki sen buraya bakıyorsun. Birkaçı bize geldiler. Birkaçı. Evet, bize gelenler varmış. Peki kaç kişi oldu? Bunların kim olduğu belli mi? Belli değil. O zaman belgisiz zamir mi dersin? Evet. Peki belgisiz zamir kullanıyorsan ne olması gerekiyor? Yüklem tekil olmalı. E buraya bakıyorsun. Geldi, geldiler. O zaman sen burada hata yapmış oluyor musun? Evet. Yani burada ne var? Anlatım bozukluğu olmuş oluyor. Burada hepsi de diyebilirsin. Bazıları da diyebilirsin. Yine belgisiz zamir kullanmış olursun ama tutup da yükleme çoğul eki getiremezsin. Burada ne olması gerekiyor? Geldi, bazıları, hepsi, birkaçı bize geldi demen doğru olmuş oluyor. Eylem isimleri çoğul özne ise yüklem tekil olur. Ne demek istiyorum? Eylem isimleri. Şimdi mesela tartışma işi. Bakalım önce yüklemi bulalım. Sürdü, yüklem. Peki süren ne? Tartışmalar. Evet, tartışma işi. Peki burada çoğul eki var mı? Evet. O zaman öznem. Çoğul mu? Evet. Çoğul özne. Yüklem ne olmak zorunda? Tekil. Yani sen burada tartışmalar çok uzun sürdü diyemezsin. Dersin. Sürdüler diyemezsin. Lerler ekini getirmiyorsun. Doğru kullanım şu olmuş oluyor. Tartışmalar çok uzun sürdü. Yani çoğul ekini yok ediyorsun. Evet, gülüşme işi, eylem ismi, çoğul mu? Çoğul, lerler eki var. Tüm hızıyla devam ettiler. Burada lerler ekini yok ediyorsun. Ne olmuş oluyor? Anlatım bozukluğunu gidermiş oluyorsun. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Çoğul sayılar özne ise yüklem tekil olur. Yani üç kişi bankayı soymuşlar. Bankayı soyan kim? üç kişi. Birden fazla çoğul kişi olmuş oluyor. Çoğul sayı olmuş oluyor. O zaman yüklem ne olmak zorunda? Tekil. Yani sen burada soymuş dersen anlatım bozukluğunu gidermiş oluyorsun. Lerler yok ediliyor. Derse on öğrenci girmediler. Derse on öğrenci girmedi dersen evet doğru bir kullanım olur ama derse on öğrenci girmediler dersen anlatım bozukluğu yapmış oluyorsun. O zaman çoğul ekini yok ediyoruz. Peki saygı, küçümseme, sitem gibi durumlarda özne tekil de olsa yüklem çoğul olabilir. Büşra Hanım odasına çekildiler dediğinde o zaman sen burada ne yapmak zorundasın? Büşra Hanım odasına çekildi diyorsun. Yani böyle desen de doğru bir kullanım e, elde etmiş olursun. Lerler ekini eklemesen de doğru bir kullanım e, elde etmiş olursun. Yani her ikisi de doğru oluyor. Çekildi de diyebilirsin, çekildiler de diyebilirsin. Peki.
Bakıyoruz. Ben ve sen, ben ve o, ben ve siz. Yani hepsinde bizi kastediyorum aslında. Yüklem eğer benim öznem bu şekilde bizi kastediyorsa yüklem de birinci çoğul şahsa göre çekimlenmek zorunda. Yani biz olmalı. Peki bakalım örneğim doğru mu? Bu işi ancak ben ve o halledebiliriz. Halledebilir. Kim? Biz. Evet, birinci çoğul şahsa göre çekimlenmiş mi? Güzel. O zaman doğru. Peki sen ve o, sen ve siz, sen ve onlar benim eğer cümlemde özne ise yüklem çoğul şahsa göre çekimlenir. Kaçıncı çoğul şahsa göre çekimlenir sence? Siz olmuyor mu bunlar? Evet, o zaman ne der, ne demiş olursun? İkinci çoğul şahsa göre çekimlenir demiş oluruz. Peki bakalım örnek doğru mu? Galiba sonunda seninle onlar aynı sonuca ulaşacaksınız. Ulaşacak. Ulaşacaksınız. Siz. O zaman burada sen ve onlar, sen ve onları görüyorsun. Hop, ne dedin? Yüklemim ikinci çoğul şahsa göre çekimlenmeli ve anlatım bozukluğu olmamış oluyor. Ama şöyle dese sana, galiba sonunda seninle onlar aynı sonuca ulaşacaklar diyemezsin. Neden? Çünkü lerler getirdiğinde onları ulaşacaklar kim? Onlar olmuş oluyor. Ama bana ne lazım? İkinci çoğul şahıs. Tekillik, çoğulluk uyuşmazlığına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu nedir? Herkes bu soruyu doğru yanıtladılar. Herkes bu soruyu doğru yanıtladı dersen doğru bir kullanım elde etmiş olursun. Neden? Çünkü herkes dediğinde aslında birçok kişiyi mi kastediyorsun? Evet. O zaman benim buradaki çoğul ekine ihtiyacım yok. Öge eksikliği. Şimdi arkadaşlar öge eksikliğinde ben eğer karşımda bir sıralı cümle varsa, virgül varsa, her iki cümle virgülle birbirine bağlandıysa ya da bağlaç varsa ve ama hatta gibi ifadeler bunlarla cümlem birbirine bağlandıysa ya da herhangi bir fiilimsi görüyorsam burada öge eksikliği var mı buna dikkat etmem gerekir. Nasıl yani? Bakalım Buse'yi seviyor. Güzel, Buse'yi seviyor benim cümlem. Peki önemsiyoruz. Bir diğer cümlem önemsiyoruz mu? Evet, bak burada virgül var. Her iki cümle Buse'yi seviyor. Evet, bir yargı bildiriyor cümlem. Virgül önemsiyoruz. Kimi önemsiyoruz? Buse'yi. Evet. O zaman burada Buse'yi kelimesini eklemem gerekiyor. Nesne eksikliğini gidermiş oluyorum bu şekilde. Buse'yi seviyor ve önemsiyoruz. Burada ve bağlacını görüyorsun. Her iki cümleyi birbirine bağlamış. Buse'yi seviyor. Bu şekilde baktığında bir cümle mi? Evet. Önemsiyoruz bir cümle mi? Evet. Peki burada ikinci cümlede önemsiyoruz. Kimi? Neyi önemsiyoruz? Buse'yi. Peki burada yer almış mı? Hayır. O zaman nesne eksikliği var mı? Evet var. Demek ki anlatım bozukluğu da var.
Buse'yi sevip önemsiyoruz. Bak burada ıp ip, sen bunun ne olduğunu biliyorsun. Fiilimsi. Zarf fiil. Peki bakıyorsun Buse'yi sevip önemsiyoruz. Kimi önemsiyoruz? Neyi kimi sorusu bana nesneyi veriyordu. Kimi önemsiyoruz? Buse'yi. O zaman burada anlatım bozukluğu var mı? Var. Eğer sen Buse'yi kelimesini sevipten sonra yazmıyorsan burada bir nesne eksikliği olmuş oluyor. Bunu giderirsen anlatım bozukluğunu da gidermiş oluyorsun. Yine bakalım. Gazetelerin yazdıklarına inanmıyor, okumaktan da geri kalmıyordu. Gazetelerin yazdıklarına inanmıyor bir cümle tek başına, evet güzel. Sonra virgül kullanılmış. Aa, burada bir sıralı cümle var diyorsun. Virgülü gördün. Her iki cümleyi birbirine bağlamış çünkü. Okumaktan da geri kalmıyordu. Peki neyi okumaktan geri kalmıyordu? Gazeteleri mi? Evet. O zaman cümlemde bunun yer alması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Peki ben e, burada gazeteleri okumaktan geri kalmıyordu demediğim için anlatım bozukluğu yapmış oluyor muyum? Evet. Demek ki buraya neyi eklemem gerekiyor? Gazeteleri kelimesini eklemem gerekiyor. Peki özne eksikliği. Öğrencilerin arasında kimse düşük not almamıştı ve başarılı olmuştu. Bak burada bağlı cümle olduğunu anladın. Nasıl? Her iki cümle öğrencilerim arasında kimse düşük not almamıştı bir cümle mi? Evet. Başarılı olmuştu da bir cümle. Evet, yüklemi var. Her iki yüklem, her iki cümle birbirine nasıl bağlanmış? Ve bağlacıyla. O zaman bakıyorsun burada öge eksikliği var mı? Varsa anlatım bozukluğu da vardır. Hemen bakalım. Öğrencilerim arasında kimse düşük not almamıştı ve başarılı olmuştu. Başarılı olan kim? Öğrencilerim. Peki burada yer almış mı? Almamış. O zaman burada ne eksikliği var? Özne eksikliği var. Başarılı olmuştu. Kim? Herkes. Herkes. Peki filminizi izledim. Güzel. Filminiz çok başarılıydı. Bak burada fark ettiysen neyi izledim? Filminizi güzel yer almış. Peki çok başarılı olan ne? Filminiz. Özne var mı? Var. O zaman burada bir anlatım bozukluğu olmuş oluyor mu? Hayır. Neden? Çünkü burada zaten özneye yer verilmiş. Peki.